Resim çekilelim.
Bunların karda, doluda falan ölme ihtimali var mı hala?
Yok, kışlık bunlar.
Bunlar kışlık buraya.
Dayanabiliyorlar yani.
Ha, kışlık.
He, bunlar şey olduğu için.
Dön geri gel Barış.
Tuncay o bir şeyden çıkacak. Gidemiyorum da bakamıyorlar.
Büyütmüşsünüz ha, bayağı şey olmuş.
Onu şey olarak yapmak değil mi?
Görmüyor.
Burak tamamen burayla ilgilenmiş. E Burak bari bir sigorta migorta yapmış.
Sigorta başlangıcı yaptırılması gerekiyor. Ya iş yeri açacağız dediler, onu da açamadım.
Evet, yaptı. Bir sigortaya başlangıç olsun ki çocuğun geldiğinde dedim.
Söylüyorum, ben her zaman söylüyorum da. Dinlemiyorum.
Onu yapsın günah yani. Kara kız. Ay güzeli bacım.
Oh, kafasına güneş geçmiş.
Hadi gel.
Senin şapkan yok muydu? Sabah.
Dilek nereye gitti? Geldi ki.